Merhaba arkadaşlar. Soru ve cevaplar video serimizin dördüncüsüyle karşınızdayım. Bu videoda da 4 tane sorumuz var. Kısmetse hepsini güzelce cevaplamaya çalışacağım. Bu arada bu videoyu 1.45 arka planıyla hazırlıyorum. Arkada görüyorsunuz değişiklik olarak yılbaşı ağacı koymuşlar hangara. Bunu da belirteyim dedim. İlk sorumuz şöyle. Bendeki bombacıların hepsi kırmızı renkte. Eğitim puanlarını kullanırsam boşa mı gidecek? Boşa gidecek varsayımıyla kullanmıyorum. Bütün ülkelerdeki bombacılarım kırmızı renkte. Bu soruyu soran arkadaşıma ilk tavsiyem 4 serilik mürettebatla ilgili bir video, 4 adet videomuz var. Bu videolara özellikle forumun hava ile ilgili, havacılıkla ilgili bölümünde sabitlenmiş başlık var, müdavimler diye. Orada ya da genel başlığındaki tüm videolar arasında da bulabilir ama orada hemen karşısına gelecek. Onları bulup izlemesini şiddetle öneriyorum. Ama burada genel olarak cevaplamaya çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz uçakların mürettebatları var. Arkadaşım bahsettiği Gunners ya da nişancılar denilen bölümde ki kısım. Burada arkadaşımız girdiğinde kırmızı renkli, daha doğrusu eksi renkli bir bilgi görmekte. Doğal olarak da elindeki şurada yer alan deneyim puanını harcarsa boşa gideceğini, gidip gitmeyeceğini sormakta. Şimdi aslında şüphesinde kısmen haklı. Şu anki haliyle onun bulunduğu durumda bu puanları harcarsa çok bir işine yaramayacak açıkçası. Buraya harcaması tabii bir işine yaramayacak. Yani nişancılarına harcayacağı deneyim puanları boşa gitmiş olmayacak ama bir işine yaramayacak. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Elinizdeki bir motorunuz var. Motoru güçlendiriyorsunuz fakat motor gücünü tekerlere iletemiyor. Yaşanan olay aynen bu. Bunun da sebebi bu şurada yer alıyor. Mesela görüyorsunuz Canberra uçağı var arkada seçili vaziyette ve onun nişancı sayısı 0 görünüyor. Ancak bombardıman uçaklarının çoğunda nişancılar mürettebatın içinde bulunmakta. Mesela B-17'lerde bazılarında 8, bazılarında 9 tanedir. Ve her ülkenin uçaklarında, bombardıman uçaklarında bu sayı birden başlayıp 2, 3, 5 şeklinde gider. Ama o uçağın kaç tane nişancıya sahip olduğunu şuraya bakarak görebilirsiniz. Eğer sizin uçağınızda nişancı varsa ama sizin elinizde deneyimli nişancı sayısı o sayıdan azsa o zaman burada kırmızıları görürsünüz, eksi değerleri. Dolayısıyla mesela diyelim uçağınızda 5 tane deneyimli nişancı gerekiyor. Fakat benim burada görüyorsunuz 4 tane deneyimli nişancım var. O zaman çok az olmasa da bir miktar kırmızılık göreceksiniz. Dolayısıyla buradaki puanlar da azalacak. Peki çözüm olarak ne yapabilirsiniz? Çözüm olarak deneyim puanlarınızı, elinizdeki deneyim puanlarınızı nişancılar için kullanacağınız zaman ilk yapmanız gereken sabredip bu puanları harcayarak kullanacağınız uçağa yetecek kadar deneyimli nişancı sahip olmanız. Olduğunuz anda, yani uçak diyelim 4 tane gerektiriyor. Sizde de 4 tane var. O zaman burada artık eksi değer görmeyeceksiniz ve geliştirdiğiniz rakamlar size tamamen yetecek. Bunun çözümü bu. Başka da bir çözüm <laughs> maalesef yok. Ama bunu yapmadan dahi harcasanız harcamanız boşa gitmeyecek. Sonuçta buraya deneyimli nişancıları yerleştirdiğinizde o eksiler kaybolup yapmış olduğunuz harcamalar kullanılabilir hale gelecek. Evet. İkinci sorumuz şöyle. Bomberlarda 3. kademeye kadar her şey güzel. Fakat kademe 4'e geçtiğimizde durum vahim. Mesela Amerikan bomberları da 4'e geçtiğinizde B-17G yanılmıyorsam genellikle Hokkaido adasında İngilizlere karşı oynuyorsunuz. Fakat meteorlardan nefes alamıyorsunuz. Bu konudaki stratejiniz nedir? Nitekim Lanchester'larda aynı dert, bu sefer Bearcat'ler başa bela. Ben daha da açayım. Sadece Hokkaido adasıyla da sınırlı ve İngilizlerle de sınırlı kalmıyor olay. Almanların yer aldığı haritalarda da görev yapsanız, işte Ruhr haritası, Berlin haritası çıkabilir karşınıza. Bu sefer de Alman uçaklarının avcıları tepenize biniyor ki onlar da durumunuz daha da vahim aslında. Ve ölüyorsunuz. Yani arkadaşımız burada son derece haklı. Maalesef Amerikalılar 1.43'e geçildiğinde katliama uğradılar <laughs> bu anlamda. Burada gördüğünüz B-17, B-24 efsanesi 1.43'te birlikte maalesef sona erdi. Aynı şeyde Lanchester'lar, İngilizler'de de Lanchester grubu da aynı sorun yaşanıyor. Peki çözüm ne olabilir?
Açıkçası sabredeceksiniz ve elinizdeki bombalarınızı ölmeden bitireceksiniz. Benim tavsiyem, stratejik noktalar var haritaların çoğunda. Onları gidin vurun. Onları vurduktan sonra sizi öldürseler de bu uçakların eskiden tamir masrafları bundan çok çok daha yüksekti. Mesela B-24'ün 40, yanlış hatırlamıyorsam 40 bin küsurdu. B-17'lerinde işte görüyorsunuz bu full hali uçağın B-17G'nin yaklaşık 10.000'den biraz az. Dolayısıyla bu rakam çokmuş gibi görünebilir ama bunu şöyle düşünün. Uçak açmak için sizin deneyim puanına ihtiyacınız var. Onlarda bir kaybınız olmuyor. Yani uçak düşse de düşmese de elde ettiğiniz başarıya göre sonuçta bir deneyim puanı kazanıyorsunuz. Ama ne oldu? İşte yeteri kadar yer vuramadınız. Eksi de kapadınız. Yani mali olarak size zarar olabilir ama deneyim puanı kazanma açısından biraz zaman uzasa da B-17, B-24'lerle ya da işte Lanchester serileriyle ittire kaktıra bir sonraki uçakları Amerikalarda B-57'leri, İngilizlerde Canberra'ları açabilirsiniz. Yani ben en azından son demlerinde öyle yaptım. Ya da ikinci bir strateji, eğer benim gibi avcı kullanmak konusunda aşırı yeteneksiz değilseniz Amerikalılarda şeyi tavsiye ederim. Gerçi 1.45 ile ne yaptılar bilmiyorum. Daha 1.45'i hiç uçarak denemedim ama F7 F1 uçağı var. Bu uçak çok iyi kullanıldığında pis bir uçak <laughs> açıkçası. Denecek başka bir laf bulamıyorum. Eğer bu uçağı biraz kabiliyetini aşındırmadılarsa uçak ortalığı açıkçası dağıtıyor. Onu kullanabilirsiniz Amerikalılarda. İngilizlerde de yine keza aynı şekilde size elinize yatacak bir avcı bulup o şekilde devam edebilirsiniz. Ama benim gibi bomber oynamaktan başka fazla bir seçeneğiniz yoksa o zaman dediğim gibi sabredip bu uçaklarla olayı bitireceksiniz. Ama şunu söyleyeyim, gerek B-57 gerek Canberra'yı açtığınız anda bu iki ulusta olay bitiyor zaten. Yani onların bence şu anda oyunun belalıları bu iki uçak. Hatta İngilizlere bir de Canberra'nın silahlısı geldi. O zaten oyunun dinamiklerini değiştireceğini sanıyorum. Yani Canberra'nın silahlı olanı ortalığa bolca çıktıktan sonra İngilizlerin o karşı oynanan oyunlarda insanların çok fazla bir şansı kalmayacak. Çünkü bunların çıktığı, normal Canberra'nın çıktığı haritalarda oyun bazen bağlanıyordu. Yani adamlar gidip havaalanına kamp kuruyorlar. Uçakların inip ikmal yapmasına engel oluyorlardı. Dolayısıyla Canberra sahipleri de 10.000 metreye çıkıp orada maçın bitmesini bekliyorlardı. İki taraf için de eziyet verici bir durumdu. Ama şimdi silahlı Canberra ile onu pek yapabileceklerini sanmıyorum. Bayağı bir kanlı çatışma olacak taraflar arasında.
Evet, bir sonraki sorumuza gelince siz Almanlar için zayıf diyorsunuz. Fakat ben iyi skorlar çıkardım. Ben Almanlar için zayıf demiyorum. Ben Almanları 4. Pardon, hatta 5. sırada tercih ederim diyorum. Her zaman dediğim şey şu: bombardıman uçağı kullanarak 5 uluslar 5 ulusun bütün ağaçlarının hepsi için açarsınız, bu geçerli. Ama Almanlar, yine tekrar ediyorum, bana zevk vermiyorlar. Ama kesinlikle bu zevk vermemeleri zayıf oldukları anlamına gelmiyor. Özellikle gördüğünüz Dornier M1 uçağı var. Bunun 1.45'te ne hale getirdiler tabii şu anda bilemiyorum ama ben Alman ağacında gördüğünüz bütün uçakları onunla açtım. Ve bu uçak dehşet bir uçak aslında. Çünkü 4000 kilo, yani 4 ton bomba alıyor. Bu da 8000 libre demek. Bu da B-17G ile aynı kapasite demek. Dediğiniz gibi aynen çok iyi dalabilen, çok hızlı bir uçak. Ama zayıf noktası şu, bu zayıflık da bana zevk vermemesine neden oluyor zaten. Arkasında taretleri var, o da güzel ama isabet aldığında hemen dağılan bir uçak. Yani bu uçakla yakalanıp vurulursanız hiç şansınız yok. Karşı tarafa bir zarar verme şansınız çok düşük. Ama B-17 şu anki haliyle bile nişancıları çok tehlikeli. Vurdu muydu rakibini düşürür ki ben B-17'lerle girdiğim maçlarda en az bir uçak düşürmeden düşmüyorum mesela. Dolayısıyla Almanlar için ya da Ruslar için zayıf demiyorum, tekrar ediyorum. Zevk vermiyorlar diyorum sadece. İkisi farklı şey. Evet, son sorumuz şöyle. Adını hatırlamıyorum ama Japonlarla oynanılan bir event var. Saipan değil. Bir strateji geliştiremedik bu event için. Şimdi tabii bunun bana adını söylemeden benim bir şey söyleme şansım açıkçası çok yok. Ama şunu söyleyebilirim. Saipan olmayan Japonların bildiğim kadarıyla aklıma iki eventi geliyor. Birisi Iwo Jima, diğeri de Guadalcanal. Bir tanesi de diğer bir tanesi de New Yeni Gine. Evet, New diyorum. <laughs> Tabii İngilizce oynayınca hep karşınıza New Gine, Gine diye çıkıyor, Yeni Gine. Bu üç harita var. Bu üç haritada da Alman Japonlarla oynanılan dendiğine göre anladığım kadarıyla Japonlarla oynamadığınız karşı taraftasınız. Yani Yeni Gine'deyseniz İngiliz ya da Amerikalısınız. Iwo Jima'daysanız yine Amerikalısınız. Saipan Diğer event'e de muhtemelen yine Amerikalısınız demektir. Bana eventin tam olarak hangisi olduğunu hatırlayıp söyleyebilirseniz o zaman çok daha iyi yardımcı olurum ama çok kısaca söyleyeyim. Yeni Gine'de tabii bir de şu var. Bu uçak haritalarda hangi uçaklarla oynuyorsunuz, o çok önemli. Mesela Yeni Gine'de Canberra ile oynuyorsanız oyununuzu takım arkadaşlarınız berbat da olsa, hiç kimse kalmasa da oyunu kazanabilirsiniz. Orada yapacağınız tek şey şu. Havada başlıyorsunuz, çok hafif sola kırın. O doğrultuda hafif hafif süzülerek gidin. Tank öbekleri var. Onları geçer geçmez iki tane kargo gemisi gelecek karşınıza. O kargo gemilerini hafif çaprazdan gelecek şekilde, yani ikisini birden görecek şekilde üzerlerinden geçerken bombalayıp batırın. Sonra sağa doğru uçak gemilerine doğru yönelin. Önünüze orada da bir tane destroyer gelecek. Onu da batırın. Bu size 3000 libre bombaya mal oluyor. Elinizde de 3 tane bomba kalıyor. O her 3 bomba bir tane uçak gemisi yok ediyor. O elinizde kalan son 3 bombayla da gidin. Uçak gemisini birini halledin. Geriye 2 uçak gemisi kalacak. Sizin de bombanız kalmayacak. Bu arada takımınız aşırı kötü bile olsa yine hala hayatta birkaç tanesi kalıyor olacak. Hemen sağa doğru kırın. Haritanın ucundasınız zaten uçak gemilerini vurduğunuzda. Sağa doğru dönüp haritanın tam kenarından kenarından yükselerek 4-5 metreye doğru yükselerek kaçın. Olay ortalarda cereyan ettiği için zaten size büyük bir ihtimalle fark etmeyeceklerdir. Etseler de zaten Canberra'da kaçarsınız. Eğer takımınızda hala birileri kalmışsa, havalanınızda da kamp kuran yoksa gidin hızlıca inin. 6 tane daha bomba alın ve havalanın. Bu sefer havalandığınızda sola değil sağa doğru kırarak haritanın kenarından ilerleyin. O şekilde gelin uçak gemilerinin dibine kadar. Uçak gemilerinin yaklaşık 2500 metre üzerinde yaklaşın. Çünkü dalış yapacaksınız. Hava freninizi açarak tepesine dalın. Hızınızı 800'ün altına indirmemesine de dikkat edin. Açıp kapa açıp kapa yaparak o hızla 3 tanesini bırakıp bir uçak gemisini daha vurun. 800'lük hızınızda kanatlarınızı koparmayacak yumuşaklıkta takla atarak gidin ötekisini, ki bu takla atmanız demek yaklaşık 5 kilometre ötesine düşmeniz anlamına geliyor uçak gemisinin. Gidin onu da vurun ve oyun zaten bitecek burada. Yani aşırı şanssız değilseniz Yeni Gine haritasında İngiliz Canberra ile kaybetmeniz imkansız. Evet, bugünkü sorularımız bu kadar. Bir başka soru cevap videosunda görüşmek üzere.